Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin C H P'li yönetiminin otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihi itibariyle gerçekleştirdiği incelemelerin ardından hazırlanan ve savcılığa ulaştırılan suç duyurusu dosyaları toz tutmuştur. Anka Park için yapılan suç duyurularına dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu izin vermedi. Kendi adamları Bülent Arınç'ın tabiriyle Ankara'yı peşkeş çeken, FETÖ'ye parsel parsel peşkeş çeken bu İ Melih'in icraatlarından size bir örnek vermek istiyoruz. Erdoğan'ın diploması gibi kimsenin görmediği Gökçek robotuna değineceğim. Robotun, burada gördüğünüz robotun ebatları Sayın Gökçek'in gerçek ebatlarında bir metre yetmiş yedi santim. Robot siparişi verilirken istenen tasarım için Gökçek'in fotoğrafı üzerinden bir şablon da gönderilmiş. bir nokta yetmiş sekiz boyunda, seksen kilo ağırlığında ve bugünkü güncel değeri üç milyon üç yüz doksan iki bin lira olan robot Anka Park için alındı ancak hiç kullanılmadı. Bugüne kadar da ortaya çıkmadı, nerede olduğu bilinmiyor. Faturası kesilen robot, faturası da burada değerli arkadaşlar. Ankara Belediyesi kayıtları, resmi belgeler bunlar. Robota iki bin on dört yılının Aralık ayında K D V hariç yüz yirmi yedi bin lira o günkü kur ile seksen yedi bin beş yüz dolar ödendiği ortaya çıktı. Bugünkü güncel değeri üç milyon dört yüz bin lira.